Hazır. Beyaz bayrakta kaldırıldı. Start verildi ve koşuda başladı sayın yarışseverler. 12 numaralı İstanbul Muhafızı ve 10 numaralı Baba Ozan grubun 1,5 boy kadar gerisine kaldılar. İçeriden gelen 6 numaralı Deniz Kurdu liderliği almıştı ki onu yakalayan 11 numaralı Sümerhan oldu. Şimdi iki at arasında liderlik mücadelesi var. İç kulvarda 3. 1 numaralı Tunçşah, 1 boy kadar geride 2 numaralı Ahmet Ali. Ahmet Ali'den 1 boy kadar geride 5 numaralı Ünal Amca, hemen dışlarında 10 numaralı Baba Ozan, 1,5 boy gerilerinde 3 numaralı Oğlum Utku. Bu safkanın dışında 9 numaralı Usulca, 2 boy geride 4 numaralı Kayalarlı, yanında 7 numaralı Dimas Kaya, 2 boy gerisinde 8 numaralı Son Emir, onun da 2,5 boy gerisinde 12 numaralı İstanbul Muhafızı sırasıyla safkanlar 1400 metre start yerini geçiyor. Koşuya liderlik yapan 11 numaralı Sümerhan 2 boy grubu gerisinde tutuyor. İkincilikte 6 numaralı Deniz Kurdu var. Üçüncülüğe dışarıdan gelen 10 numaralı Baba Ozan girdi. Yarım boy geride 2 numaralı Ahmet Ali. 1 boy kadar geride içeride 1 numaralı Tunçşah. Hemen dışında 9 numaralı Usulca. Bu safkanların 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Oğlum Utku, içinde 5 numaralı Ünal Amca. 2 boy kadar geride 7 numaralı Dimas Kaya. Dimas Kaya'nın yarım boy gerisinde 4 numaralı Kayalarlı. 3 boy kadar geride 8 numaralı Son Emir. Onun da 2,5 boy gerisinde 12 numaralı İstanbul Muhafızı sırasıyla 1000 metre start yeri geçiliyor. Liderlik 11 numaralı Sümerhan'da, fark 2 boy kadar. Şimdi ikinciliğe dışarıdan gelen 10 numaralı Baba Ozan girdi. 6 numaralı Deniz Kurdu üçüncülükte kaldı. 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Ahmet Ali, hemen dışında 9 numaralı Usulca. Bariyer dibinde 1 numaralı Tunçşah, bu safkanın yarım boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 3 numaralı Oğlum Utku'nun yanında 5 numaralı Ünal Amca. Bu safkanların yanında 7 numaralı Dimas Kaya, 2 boy geride 4 numaralı Kayalarlı. 2,5 boy geride 8 numaralı Son Emir ve 2 boy geride 12 numaralı İstanbul Muhafızı sırasıyla viraj dönülmek üzere. 11 numaralı Sümerhan virajı 3 boy farklı lider döndü. İkincilikte 10 numaralı Baba Ozan var. Yine daha geriden 9 numaralı Usulca'nın, içerilerden 2 numaralı Ahmet Ali'nin, 1 numaralı Tunçşah'ın çabaları var. Bariyer dibinden 12 numaralı İstanbul Muhafızı da gelmeye çalışıyor. Farklar azalsa da liderliğini 11 numaralı Sümerhan sürdürüyor. Bariyer dibine doğru giren 12 numaralı İstanbul Muhafızı'nın gerilerden 4 numaralı Kayalarlı'nın atakları var. İçeriden gelen 12 numaralı İstanbul Muhafızı gelir gelmez liderliği aldı. Farkı da 5 boya kadar çıkardı. 12 numaralı İstanbul Muhafızı kazandı. 11 numaralı Sümerhan ikinci oldu. 4 numaralı Kayalar üçüncü. 8 numaralı Son Emir dördüncü olurken 1 numaralı Tunçşah ve 5 numaralı Ünal Amca da beşincilik için fotoyu beraber geçen safkanlar oldu. Koşuyu kazanan 12 numaralı İstanbul Muhafızı Mustafa Çiçek'le start aldı.